Ankara Gelişim Tarama Envanteri nedir? Genel gelişim düzeyini ölçen yüz elli dört maddeden oluşan bir testtir. Çocukların genel gelişim düzeyini ölçeriz biz bu testle ve bir anormali gelişimde bir anormali ya da gerilik var mı bunları öğrenmeye amaçlarız. Dil bilişsel alan, çocuğun dil gelişimi acaba normal düzeyde mi? Dili hem algılayıp hem konuşabilme kapasitesi nedir? Bir ikincisi ince motor becerileri çocuğun acaba nasıl? İnce motor dediğimiz şey nedir? Ee, sizin ayakkabınızı bağlamanız bile aslında bir ince motor kapasitenizi gösterir. Kaba motorda da bizim genel olarak yaptığımız tüm hareketler, yani kolunuzu hareket ettirmek, bacağınızı hareket ettirmek, yürümek, bunların hepsi de bizim kaba motor hareketlerimizi gösteriyor. Ve en son olarak da sosyal beceri öz bakım alanını AGTE ölçüyor. Ankara Gelişim Tarama Envanteri sıfır altı yaş arası çocuklarda uygulanıyor. Bir güzel özelliği de bu. sıfır yaştan altı yaş arasını kadar ölçen çok az sınırlı sayıda test var. Ee, bizim AGTE'yi asıl tercih etme nedenimiz ise bu testi çocuklarla uygulamanıza gerek yok. Sadece ebeveynle de bu testi uygulayabilirsiniz. Ebeveynden kastım nedir? Çocuğa bakım veren kişi. Yani bazen evet anne baba çalışıyor olabiliyor ve çocuğa bakım veren kişi ya bir dadı olabiliyor, babaanne olabilir. Çocukla en çok vakit geçiren, çocuğu en çok gözlemleyen ve ona bakım veren kişi bu testte en doğru cevapları verebilecek kişidir.